Merhabalar, bugün Türk kahvesi yapıyoruz. Bir fincan su, bir tatlı kaşığı kahve, hemen yapmaya başlayalım. Öncelikle bir fincan suyumuzu koyuyoruz. Siz şekerli seviyorsanız şeker ekleyebilirsiniz. Ben şekersiz yapacağım. Aygazda kısık ateşte pişireceğiz. Şimdi hemen götürelim. Şimdi e, kahveyi kısık ateşte pişireceğiz. Kahve sabır işidir. Güzelce köpük getirmesi için kısık ateşte. Türk kahvem bitti. Afiyet olsun.